Celal Çelik Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun saygın avukatıdır. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu hiçbir yere çıkartılmıyor. Dolayısıyla hiçbir yere çıkartılmadığı için Sabah gazetesine mahkum e, oldu diyenlere İsmail Saymaz'la bir polemiği oldu. İsmail Saymaz'a dedi ki Celal Çelik Bey, Halk T V'de eğer yurt dışına kata, kat, e, kaçan kaçak patronun izin verirse, kaçak patronun izin verirse Kemal Kılıçdaroğlu oraya çıkacak, çıkın onun karşısına dedi. Şimdi bu e, duello gibi duruyor ama bence çok yakışıksız. Neden? Bir, Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhatabı mıdır Allah aşkına gazeteci, böyle bir gazeteci? Halk T V Cumhuriyet Halk Partisi'nin parasıyla kurulmuş, parasıyla büyümüş bir kanaldır. Allah aşkına Kemal Kılıçdaroğlu'nun İsmail Saymaz'a ihtiyacı mı var? Yapılması gerekeni söylüyorum Recai. Şu, Kemal Kılıçdaroğlu eğer, Kemal Kılıçdaroğlu eğer, buradan hepinize soruyorum, lütfen cevap verin. Arabasına binip Halk T V'ye gelse, merdivenlerden çıkıp bir tartışma programı sırasında içeri girse, yahu arkadaşlar hep benim arkamdan konuşuyordunuz. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı yapmış birisiyim. Arkamdan konuşmak yerine sorularınızı bana sorunuz dese, orada otursa hangi program yöneticisi acaba buna hayır diyebilir? Soruyorum. Hangi program yöneticisi buna hayır diyebilir? Buradan net bir anarşist eylemden söz ediyorum. Ve bu eylemi yapması gereken kişinin adalet yürüyüşü yapan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Çıkacak evden, binecek arabaya, yanında koruma almasına da gerek yok. Ankara'ya da İstanbul stüdyosuna, İstanbul olsa daha güzel, İstanbul'a geldiğinde girecek Halk T V'den. Korumalar mı Halk T V'nin kapısında Kemal Bey'i durduracak? Yoksa genel yayın yönetmeni Suat mı Kemal Bey'i durduracak? Yoksa programa girmediği orada birileri kolundan mı çekecek? Açacak kapıyı. Diyelim ki Gökmen'in programında Gökmen Bey merhaba diyecek. Geçecek orada koltuklardan birine oturacak. Ya arkadaşlar diyecek, hep benim arkamdan konuşuyordunuz bugüne kadar. Hep benimle e, e, beni halkın gözünde küçük düşürüyordunuz. Aha da şimdi geldim. Cafer diyecek, buranın parasını, Halk T V'nin parasını ben ödedim yıllarca. Dolayısıyla şimdi de buradayım. Gökmen Beyciğim, benimle defalarca program yaptınız. Benim kim olduğumu bilirsiniz. Madem siz çıkartmıyorsunuz, ben geldim. Halkımız benim ne düşündüğümü merak ediyor. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir önceki genel başkanıyım. Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanları ölene kadar genel başkan olarak kalırlar. Oturdum. Sor Gökmen'cim, ne soracaksın? Halkımız sorun, işte canlı yayındayım dese kim engelleyecek? Sayın Celal Çelik'e bunu e, öneriyorum. Bakın diyor ki eğer yurt dışında yaşayan patronunuz ikna eder biraz da cesaret gösterebilirsiniz. Bence çok saçma. Ne patronunu ikna etmeye ne de cesarete ihtiyaç var. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Halk T V'de birebir canlı yayın yapmaya hazır. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun İsmail Saymaz'a ihtiyacı mı var? Ne ayıp. Çıkacak kim olursa olsun. Bakalım medya ne kadar tarafsız. Hadi bitirelim şu işi. Hodri meydan, alın size fırsat demiş Celal Bey. Bence doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidip hatta Ece Hanım'ın ana haber süresinde gidip Ececiğim hoş geldim. Daha önce tanışıyoruz. Oturdum buraya. Çağırın kim varsa gazeteci. üç saat buradayım. Kim varsa bir gelsinler bakalım dese Türkiye'de kim hayır diyecek? Veya Sözcü televizyonuna gitse. Oo Uğur'cum yıllarca benimle röportaj yapmak için peşimden geliyordun. Şimdi aha da ben ayağına geldim. Uğur'cum gerçeklerin er meydanı madem arena ben de buradayım. Sor bakalım ne istiyorsun dese korumalar mı durduracak onu? Genel yayın yönetimi hiç kimse durduramaz. Kemal Bey'e tavsiyem bunu yapmasıdır. Ee, ne Cafer'den ne diğer patrondan ne de başka birinden davet beklememesidir. Madem sabaha e, şey verecek, söyleşi verecek kadar düşmüştür. Bence orası düşkünlük halidir. O halde bunu yaparak bunu temizleyebilir. Ha başka bir şey söyleyeceğim. Çok üzüldüğüm başka bir şey. Bunu da buradan söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu, size geçen hafta da dahil olmak üzere, geçen hafta Mikail Bey kanalıyla sizinle konuştu. Bu kanal için ben daha önce defalarca konuştum. Size dedim ki Sayın Kılıçdaroğlu, kimse kapı açmıyorsa Radikal Tahammülsüz ekranı burada. Siz buraya çıktığınızda milyonlarca izleniriz. Siz de dediniz ki bana, ya Enver oraya çıkarsam taraflı bir yayın olduğu düşünülür. Ee, dolayısıyla ki ben hayatımda kimseye kimseye taraflı tek bir soru sormamışımdır. Ne Tele bir'deyken size yaptığım söyleşide, ne daha önce Halk T V'de e, sizinle Halk T V söyleşide size konuştuğumuzda, ama en önemlisi e, SkyTürk'te sizi Türkiye'ye tanıtan benim. SkyTürk'te sizi Türkiye'ye tanıtan benim ve C N N'de defalarca söyleşi yaptık. Hepsi orada. Anıl bugün yükler bütün söyleşileri. Yahu buraya gelseydiniz Tuğba Kalçık'tan daha mı kötü duruma düşürülürdü? Bu arada Tuğba Hanım'ı kutluyorum. Tam da fırsat bulup herkesi böyle tek tek çırılçıplak ortaya koyuyor. Bence Kemal Kılıçdaroğlu siyasi bir intihar e, etmiş durumdadır ve bu siyasi intihara yönelik Celal Bey'in söylediği değildir çözüm. Gidecek. O kanal onun. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı Halk T V, Sözcü ben çıkartmıyorum diyemez. Ben kolundan tutamaz. Alır yanına bir kamera gerekirse. Onları da çeker. Bakın ben buraya geldim.
Beni engellediler der. Önerim bu anarşist eylem. Türkiye'de böyle bir eylemin yapılması müthiş bir e, yarar sağlayacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu bunu yaparsa anlamlı olur. Yoksa Hodri Meydan sizle birebir program yapacak falan ne Celal Bey'e yakışıyor ne de Kemal Bey'e yakışır. Ama e, beni çıkaracak ekran yok, doğru değil. Biz bu ekranı açtık. YouTube milyonlarca izleniyor. Dolayısıyla bu olabilirdi. Benim üzüldüğüm mesele bu kadar kötü e, bir tabloya maruz kalınmış olması. Ha, İsmail'e de şunu söyleyeyim. Ayıptır ya. Kemal Kılıçdaroğlu senin evine kadar geldi e, gözaltından sonra. Çık o zaman sen de e, biraz cesur ol İsmail. Birinin adamı olmaktan vazgeç, kurtul. Çık sen de ekranda Kemal Bey'le konuş eğer talep buysa. Bence doğrusu bu. Bunu da yapabilirsin. Bu bahsi de böyle kapatalım. Ama ama şunu söyleyeyim. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sabah gazetesine Sabah gazetesine söyleşi vermesi savunulabilir bir şey değil. Türkiye e, gazetesi, televizyon neyse orada çalışan arkadaşlarıma da şunu söylemek isterim. Kusura bakmasınlar. Atakan Sönmez'in yüzüne de söyledim. T G R T'de çalışmak A K P'ye çalışmak demektir. T G R T'de konuşmak A K P'ye konuşmak demektir. Bir program katılıp fikirlerinizi söyleseniz amenna, ona bir şey demem. Ama bugünkü koşullarda bu A K P meselesidir. Gelelim diğer bahse. Çok ilginç bir tartışma ve bu tartışmayı izlemenizi e, e, önemsiyorum. Şu, Fatih Altaylı'nın bugün yayınları başladı. Fatih Altaylı yayınlarını başlayarak yeniden e, dava sonuçlandıktan sonra e, ortaya çıktı ve dava e, sonuçlandıktan sonra e, yayınlarına başlayarak elindeki kağıtları o gün atmış. Adam haklı, e, öfkelenebilir. Mahkeme başkanı atmamıştır onu. İnsan hapis cezası aldığı için atabilir. Kimse bunu speküle etmesin. Fatih Altaylı yayınlara başladı ama Fatih Altaylı ile ilgili çok ciddi bir durum var. Dışarıda olan insanların bilmediği. Recai'cim senden bir e, çay istirham edeceğim ama bu meseleyi de bilmeni istiyorum. Arkadaşlar, Fatih Altaylı ile ilgili olan durumu size ben değil Rasim Ozan Kütahyalı anlatacak. Ve daha sonra size bir soru soracağım. Çok kritik bir soru. Recai, Fatih Altaylı öyle bir şey yaptılar ki. Şimdi Fatih Altaylı dört yıl iki ay ceza aldı. Tamam mı? Ee, gözlerime bak Recai. Fatih Altaylı dört yıl iki ay ceza aldı. Fatih Altaylı'nın aldığı bu ceza, dinliyor musun? Fatih Altaylı'nın aldığı bu ceza şöyle bir tablo ortaya çıkarıyor. Eğer Fatih Altaylı istinafa gitmezse, cezayı kabul ederse bir ay sonra açık cezaevine çıkacak. Hafta sonlarını ailesiyle geçirecek, çocuklarıyla geçirecek, istediği kadar telefon hakkı olacak, insanlarla açık iletişim kurabilecek.
Eğer istinafa giderse yine hücrede kalacak ve istinaf sonucu olana kadar hücrede kalmaya devam edecek. Peki hücrede kalmaya devam ettiği müddetçe, teşekkür ederim. Hücrede kalmaya devam ettiği müddetçe e, istinaf süresi yetecek mi Fatih Altaylı'nın salıverilmesine ya da adaletin yerine bulmasına? Yetmeyecek. Yani ilginç bir tablo var. Fatih Altaylı hakkını ararsa en az bir yıl daha, belki biraz daha fazla hücrede kalacak.